Ee, yanımda Ezel var. Merhaba Ezel. Ee,
Merhaba.
Ezel benim sözüm ne? Happy, happy birthday.
Sen sözün. Happy birthday.
Adam mı var orada?
Yo, ben son son iki tane kafa yapacağım.
Ezel kafaları boş ver şimdi. Mavi ekran geliyor. Ezel mavi ekran diyor, ben de alıştım.
Hı. Kanka benim çayım geldi.
Çay ve hoşbeş getirdim sana. Sol tarafına koymamı ister misin?
Olur anne. O anne.
Olur olur mu? Ay özür dilerim.
Oo.
Al bakalım annem, afiyet olsun.
Tamam, bunu da yaptığıma göre.
Ama Ezel onu... Aha adam var.
Helikopterli.
Ekipler ya. Beni bayılttı, tamam arkadaşlar kaybettik. Ezel gel burada burada. İkisi de burada. Vur onlara. Bana beni kurtarma. Tamam arkadaşlar yenildik. Ezel vur ona. Arkadaşlar yenildik, doğru bu. Tamam Ezel de öldü.
Evet.
Arkadaşlar. Yani Ezel ölsün.
Ulan bari bir görev yap.
Noob. Oha Ezel'in destans pompalısı varmış.
Ne sandın? Hazırlanayım mı? Evet. Kanka. Saat kaç? Ben annemin telefonundan bakayım. İyi. Daha var. Kanka. Dinç. Dinç.
He.
Bak vuruyorum, tokatlıyorum. Uyan.
Görev yok mu?
O. Bıçak sapladım ben de sana. Aa, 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 aa. Aha, Dinç'le çatışmaya girdim. <laughs> Tabii ki de kazanırım ya. O belli.
Sorumsuz yer kovan saatler geçmiyor.
Siz noob olarak rastgele bir yere atlayın, biz pro olarak yatağa atlayacağız.
Ben zaten yatağa atlıyordum ki.
Tamam biz e, Jason'la atlayacaktık ya.
Dinç,
Hı.
sen benim gittiğim yerlere mi falan gidiyorsun?
Biz üçümüz buraya atladık.
Bir kere o yeri ben de işaretlemiştim. Ve oraya gideceğim. Dinç oraya ne yaptılar? Sorabilir miyim?
Oha, benim oyun bug'a girdi.
Benimki az önce oldu.
Benim bug'a girdi. Hiç hareket edemiyorum. Deadpool'da gördüm. Ha. Hareket ettim sonunda. Ya Deadpool'u öldürdüler. Ya yardım etsene. Ya her gece efkarım. Gözümdeki yaşım. Sigara dumanı. Sen damardaki kanım. Gözümdeki yaşım.
Neredesin?
Sigara dumanı. Yenildik Ezel. Sen nasıl öldün?
Oha, kimdi o? Kanka ben seni kurtaracaktım, Midas aldı beni.
Ha, Midas Pro.
Ben tam seni iyileştirecektim, bana geliyordun. Bir şeytan çıktı önüme resmen. Öyle bir sıkıyor bana, pat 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 pat.
Squad girmek tehlikeli. Yeter, ben video çekiyorum.
Tamam.
Yapma.
Nasıl ses geliyor?
Sen, sana, seni rapor ediyorum.
Ya tamam bak öyle bir şey yaparsan yemin ediyorum.
Bir şey olmuyor ki. Galatasaray'ın yıldız ismi Falcao.
Evet biliyorum. Falcao gitsin ya. Hakan gelsin.
Hakan.
Çalhanoğlu.
Onu
Hala grup liderini bekliyorum acaba. Oha şimdi çıktı. Oo, çok of çok üzgünüm.
lobiye dönüyoruz.
Tamam.
En çok transfer teklifi Lens'e geliyormuş.
O zaman. Ha. Lens derken bu arada
Beşiktaş'ta, Fener'de, Sunderland. Ha, Güven Yalçın. Sergen Yalçın kesinlikle bırakmış.
bu arada Galatasaray'da Falcao transfer rekorları kırıyor. Oh yeah. Yıldız serisinden bir şey daha topladım. Bir sprey, duvar spreyi daha topladım. Dinç.
Ha.
Creative'da girelim mi senle ben?
Yok, bu maçta girelim sonra Clint.
Tamam olur kanka. Creative'ı video çek, video çek, video çek.
Sus.
Nereye atlayalım?
Başlıyor. Oyuncuyu rapor et. Ee, hareket e, rakiplerle birlikte olma. İletişim kötü kullanma.
Dinç. Hakikaten rapor mu ettin beni?
Ee, e, ne ne ya? Umutsuz haydut.
Helal.
Ee, onayla e, hesabını çaldır.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Şaka yaptım.
Dur geliyorum oraya bekle. Oraya geliyorum.
<laughs> Şaka yaptım şaka. Şaka yaptık şaka.
Biliyorum. Şimdi beni rapor ettin, hesabımı çaldırdın, geliyorum.
<laughs>